Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox nasıl indirilip oynanır onu göstereceğim. Şimdi Google'a giriyoruz. İlk önce eğer Roblox sildiyseniz nasıl tekrar yükleyeceğinizi söyleyeceğim. Göstereceğim. Şimdi Roblox hileli indir yazıyoruz. Ondan sonra şuna tıklıyoruz. Hemen. Ha. Arkadaşlar nereden, bekle ben size baştan söyleyeyim. Şu Roblox hileli indir yazıyorsunuz Google'a. Ondan sonra şunu şey yapıyorsunuz. Tıklayıp buradan şimdi indire basıyorsunuz. Ben de inik zaten. Ondan sonra yüklüyorsunuz. Bu arada size hile veriyor bu. Ama saklayın, zaten bir işe yaramıyor. Hile çok kötü. Wallhack falan var. Wallhack işe yaramıyor. Uçma işe yaramıyor. Zıplama işe. Ultimate Jump biraz işe yarıyor. Neyse kapatın. İşte indirdikten sonra biraz bekliyorsunuz. Ondan sonra iniyor zaten. Şimdi indirdikten sonra Roblox'u nasıl açacaksınız onu göstereyim. Play Store'a giriyorsunuz. Buradan ara deyip şey yapıyorsunuz. Buraya Secure VPN yazıyorsunuz. Secure VPN. Ondan sonra şunu yüklüyorsunuz. Ben yüklü. Ondan sonra şöyle bir kurulum var. Böyle bir kurulum var. Çıkacak karşınıza. Bağlan diyorsunuz. Bu sayede Roblox'a girebiliyorsunuz. Bu arada benim Roblox'um farklı. Bende Delta var. Bakın. Bakın girebiliyorsunuz. İsmini LOL yaptım. Bakın.
Benim hilem şöyle bir şey. Şöyle bir hile var bende. Aranızda bilenler vardır. Delta hilesini. Brookhaven'a bir girelim. Brookhaven çok değişmiş ya. Polis yeri değişmiş. Bir de hamburger yeri açılmış. Evet arkadaşlar. Girdik. Bekleyin. Ne olmadı? Ha. Evet. Bunu ben hileyle yaptım. Nasıl yaptığımı gösteririm. Bakın. Roblox'um falan var. Kafam yok. Saçım var. Saçımın yanında şöyle bir tane peri var. Bakın. Allah. Bakın. Burada bir peri var. Gördünüz mü? İşte o peri şey saçıyor. Bunu nasıl yaptığımı bir sonraki videoda göstereceğim. Allah lan. Dur, hile menüsü açıldı. Allah kahretsin. Evet. Benim hilem böyle. Bilenler vardır aranızda. Bunu da tıklıyorum. Uçma hilesi var. Mesela bir sürü şey var. Brookhaven'da premium alma falan var. Ama o kaldırıldı maalesef. Eskiden yapıyordum. Şey. Ya. Eskiden yapmışlığım var. Eskiden kullanıyordum. Bakın. Açabiliyorum. Benimki böyle. Ama ki farklı olacak. Uçma işe falan yaramıyor. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.